Fılar. Yapayım mı?
Yap.
Ama siz bakın, ben böyle konsantre olamıyorum Özkan.
Tamam aşkım, bakalım.
Ama olmaz.
Haydi gelin, haydi gelin, haydi.
Tamam, bakalım.
Haydi gelin, haydi gelin, haydi.
Ama güzel olsun ha. Böyle benim için söyle.
Ne söyleyeyim?
İşte o dediğinden.
Dur abla dur, daha başlama sen.
Olsun.
Vallahi bacım.
Vallahi bacım.
Bizim orada bir gelin var.
Ben de bir tane gelin var. Öyle bakmıyorlar ki bunlar bana.
Dinliyoruz ha.
Bakıyoruz ya.
He, he.
Bakmıyor Özkan sen bana.
Bakıyoruz.
Hadi.
Haydi.
Vallahi bacım.
He.
Ben de bir tane gelin var.
He.
Oğlan nasıl dışarıda? Cırt dışarıda. Oğlan nasıl içeride? Cırt içeride. Oğlanı evinde pıttı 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 döndürüyor. Hadi lan kayarım koşla. Oğlanı kışkırtıp da üzerine göndermezse dua et. Şöyle güle güle güle. Biz zamanında korkardık kaynanamızdan, kayınbabamızdan.
Kayınbabamızdan.
Şimdikiler de nerede? Elinde bir kumandan.
He.
Geçerse derin baş köşesine Ramazan şunu getir, Ramazan bunu getir. Koca acı bana oğlumu bir dinek etti, bir dinek. E siz de arada soru sorun canım, gelenin pek mi kötü filan diye.
Gelinin nasıl? İyi mi?
Sen mi kötüsün?
Gelini nasıl?
Aman Allah düşman başına vermesin. Canı Rabbim nasıl yaratmış onu bilmem.
Allah Allah.
Oğlu nasıl?
<laughs> Oğlu nasıl?
Oğlum melek. Amanın şöyle oğlumu ben saçımı süpürge ettim bu yaşa getiresiye. Ana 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 diye etrafımda dönüyordu. Ayarım çıplak şeytan koynuna girdim, anayı filan unutuyor evlatlar.
<laughs>
Görümcen nasıl? Kızın nasıl?
Görümcen nasıl?
Kızın nasıl? Dur.
Kimin?
Gelinin görümcesi nasıl?
Ama kızım pek iyidir, pek istekli, pek amarattır. Geldi mi? Ana seni yiyeyim, ana sana şunu edeyim, ana şu kışsın, ana şu yazsın ayırır gider ya. Gelin daha o kızımın ettiği yerler, ettiği işleri bozar ya yavrum. Allah yolunu yolsuza çattırmasın ha delikanlı. <laughs>
He. Bana da bir tane bulsana.
Damadın iyi mi?
O yönden çevirebilirsin.
He. Nasıl yani?
Bana bir tane bulsana diyor.
He. Şey ne?
Afyon'la bol verdi, Afyon'la.
Helal süt emmiş bir tane bulsana, öyle mi diyeyim?
<laughs> Yavrum biz de bu benim gelini helal süt emmiş diye aldıydık. Akrabamızdı, tanıdığımızdı, pek kadınıydı ama senin eve geldi mi değişiyorlar yarın. <laughs>
Ama bize de göster bir.
<laughs> Babasının evde görmediklerini gördü, benim evde de tepeme çıktı yarın.
Millete gösterme, Facebook'a koyacağım ben bunu.
Sakın.
Hadi bir şeyler sor. Sor.
Yok, şaka yapıyorum.
Hadi sorun da cevap vereyim.
Sor.
Ne sonra?
Ya. Kız oğlum, sorun ki gelin nasıl?
Bu
Torun nasıl? Torun nene?
Torunlarım kadın ya. Anası şeytan, anasını sevmediğimi çocuğunu nasıl seviyor ya?
<laughs> Hadi Kudret abine de.
Ebe. Ebe.
Ebe.
Senin kayınlan nasıl zamanında?
Benim kaynanam azılıydı. Sabah ezanı dedi mi bizi ayağa dikerdi. Benim karı nereye kadar yatıyor? Yatağa yatağa o yorgan, o deşik bizim belimizi falan acıdırdı. Tarlaya giderdik, tatlıya giderdik. Şimdi benim gelin bir kaşık çorba için önüme geçiveriyor yavrum.
<laughs> Epey çekmiş.
Siz bakmıyorsunuz ki. Soru soru.
Bakarız vallahi çok.
Epey çekmişsin ha.
Ben hani bilmediğim için hani işte ufak tefek şeyler söylüyorum da.
Ebe buna bir kız bulam.
Ebe.
He, bana bir kız bul.
Ona helal süt emmiş bir tane bulam.
Bulam.
Bizim oralarda eli işlek, yüzünü dımışmayacak bir tane bulak.
Hı. Hı. Bulak.
Hatta bizim orada komşu şey var. Neydi?
Kim ne?
Çinli var diye bir <laughs> Me.
Ne?
<laughs> Ben bu oğlana mey alacağım.
Tamam. <laughs>
<laughs> İşlek hamarat.
Evet, söyle söyle.
Helal süt emmiş. Ya yarım. Her işi tutar.
Çayları gelir.
Bizim örf ve adetlere uyuyor değil mi?
Bu oğlan da onu görse öyle öyle. <laughs> Uykuları kaçar.
Ay.
Evet, aynı sesi Havan teyzeye benziyor, farkında mısın?
Ama teyzen kim o yavrum?
Ya o öbür mahalle Havan teyze var ya.
<laughs> Hani bayramda gidersin de ninelere şöyle der ya, bak bu Özkan. Ana canım ana, ana gülüm ana hoş geldin derler ya. <laughs>
<laughs> Sağ ol, teşekkür.
Ay ağzım acıdı. Ay abla sen onu bilgisayara at, sen de bize atsana abi.
Size nasıl atacağım ki?
Kameramız.
Ona yok, ona şey var. O USB.